Bu soru zor. Şimdi neden zor? Beş harfli bir kelime. Bunun yedi harflisi var. Yaygın kullanılıyor dilimizde.
Hmm.
Ek almışı. Ama bu kök hali gündelik konuşmada pek karşınıza çıkmaz. Neredeyse hiç çıkmaz. Hı hı. Buyurun şöyle sordum. Değerli metal ve taşlardan yapılan süs eşyası. Mesela bunu satan kişiye verilen bir isim var. Bunun sonuna c ekini eklerim.
Hı.
Terli toplu bilinen bir kelime olur. Gitmeyin. Aha! <laughs>
Hadi bakalım. <laughs> Bu özel çok çok düşünce.
Korsan yarışma.
Bu Benjamin, bu da Franklin. Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Benjamin olsun, bu da Bünyamin olsun.
Bünyamin olsun, tamam kardeşler.
Bizden biri olsun. Veyahut da şey, kırmızı buton mu, mavi buton mu?
Bu evet. Evet. Çok çok sıkıştığım sorular için bunu e, getirmiştim.
Matrix tarzı.
E, artık herhalde süremi durdurma, durdurdunuz mu, ne yaptınız?
Durdurdular.
Ama bu ama bu gerçek değil, bu şaka bu yani. Bu bundan olmaz bu.
Güzel numaraymış.
Evet yani zaman.
Ben de çekime girmeden önce şurayı silelim diyor.
Burada olaylar e tabii yani.
Neyin peşinde bunlar diyorum.
Dediler ki cebine koy, bu neymiş? <laughs> Yani o yüzden e, böyle taşıdık bunu. Franklin ya da Bünyamin burada dursun.
Durdurdular da hakikaten.
Durdurdular mı gerçekten? Değerli metal ve taş... Ben soruyu bunu yapacağım diye soruya konsantre.
En zor soru da.
Değerli me... o zaten nasıl olsa bilemeyeceğim. Değerli metal ve taşlardan yapılan süs eşyası bir şeyci.
Hı, dersek o yaygın kullanılan bir kelime. Ama bu hali, beş harfli hali çok yaygın kullanılmıyor.
Yani e, gümüşçü olabilir.
Mesela.
E,
Hani mesela gümüşçü yaygın kullanılıyor da gümüş yaygın kullanılmıyor.
hı hı, hı hı.
Onun gibi düşünün. Ben sizden gümüşü istiyorum gibi düşünün.
Evet, değerli metal ve taşlardan yapılan süs, süs eşyası.
Bunu satan kişiye ne denir desem?
Ben aslında daha harf sa- satın alacaktım da işte şimdi siz beni bu Bünyamin yüzünden mi gitti?
Ah, bu Bünyamin yüzünden oldu. Dur, sakin olalım. Şimdi değerli metallerden, taşlardan yapılmış süs eşyalarını satan kişiye ne denir? Onu düşünün, eki atın. En güzeli o.
Yani
Ama efendim yani size de yardımcı olacağım.
Tamam.
sen de yardımcı ol biraz da fısılda bildiysen.
Ben bildim.
<laughs> Ee, değerli eşyaları sana gümüşçü değil.
Bildim, söyleyeyim mi?
E, sarraf e, onun takısı yok. Bu zaten beş harfli. E, altıncı, altın.
Değerli metal dediğimiz, aa, ne onu satana ne diyoruz?
Kuyumcu. Ha kuyum. Ben zaten basmıştım. Kuyum. Evet.
Kuyu mudur?
Kuyum mudur?
Evet.
Alkış kıyamet.